Cengiz Aytmatov'un Gün Olur Asra Bedel kitabını okuyalı epey oldu ama hala etkisinden kurtulamadım. Bu kitap beni hem duygusal hem de düşünsel olarak öyle bir yerden yakaladı ki, bitirdiğimde bir süre boşluğa düşmüş gibi hissettim. Kırgız bozkırlarının o sert, yalnız ama bir o kadar da derin atmosferi Aytmatov'un kalemiyle adeta yaşıyor. Hikaye, Yedigey'in dostu Kazangap'ın cenazesini gömmek için yola çıkmasıyla başlıyor. Ama bu basit bir yolculuk değil, geçmişle şimdi, insanla evren arasında köprü kuran bir destan sanki. Kitapta en çok etkilendiğim şey, insanlığın hem küçük hem de büyük dertlerini aynı anda hissettirmesi. Yedigey'in anıları, aşkı, kayıpları öyle içten ki, onunla birlikte ben de o çöldeki rüzgarı hissettim. Bir yandan da Nayman Ana'nın tragedyası, oğlunun acısıyla çaresiz kalışı yüreğimi dağladı. Aytmatov bu kişisel hikayeleri alıp insanlığın evrensel meseleleriyle harmanlıyor. Savaş, teknoloji, doğadan kopuş. Bilim kurgu öğeleriyle geçmişin masalsı tonunu birleştirmesi ise bence tam bir ustalık. Dürüstçe söyleyeyim, bazen tempo biraz ağır geldi. Özellikle uzun betimlemelerde sabrım zorlandı. Ama sonra fark ettim ki o yavaşlık bile kitabın ruhuna hizmet ediyor. Bozkır'ın sessizliğini, hayatın ağırlığını hissettiriyor. Dil ise sade ama vurucu, çeviriye rağmen Aytmatov'un sesini duyuyorsunuz. Bu kitap bana şunu öğretti. Bir gün, bir ömre bedel olabilir. Yedigey'in çabası unutulmasın diye didinmesi beni derinden etkiledi. Hayatın anlamını sorgulatan, hem hüzünlü hem umut dolu bir eser. Okuyun, pişman olma.